Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diş beyazlatma videosu çekeceğiz. Bir diş fırçalamada nasıl daha fazla maksimum seviye alabiliriz? Onu gerçek anlamda videosunu çekmek istedim ben. Bir tane limon, çok az muz lazım, diş macunu ve kahve, Türk kahvesi bildiğimiz. Bıçak kesmek için, bardak altı karıştırmak için, çay kaşığı, bu da tutam için. Şimdi öncelikle <clears throat> bir çay kaşığı gibi, ne kadar, kaç seferlik fırçalamak istiyorsanız o kadar ilave edin. Ben bir seferlik yapacağım, çok az olsun istiyorum ben. Şu kadar benim için yeterli. <clears throat> Bir seferlik için. Ya da az bir şey daha açayım çünkü etrafa bulaşık falan da gider, bulaşık olur. Şunu da koyuyorum. Sonra şunu kapatıyorum. Sonra muz, muz koyayım. Muz da çok az, çok az yani şöyle dışını alayım. Muz önemli. Muz çünkü tat verecek. Muz önemli. Muzu yani muzsuz da yapmayın ya. Muz iyi. Muzlu güzel olacaktır, emin olun. Şöyle alabilirsem tamam. Muz da yeter. Tamam. Muzu da kestikten sonra sonra limon. Limona geçelim. E, limonu şöyle yaparsanız yani tezgahınızın üstünde ya da sert bir şeyin üstünde şöyle git gel yaptıktan sonra bu limon gevşeyecektir, yumuşayacaktır. Daha çok su, daha maksimum seviye alacağınızı düşünüyorum ben. Ben böyle yapıyorum. Tabii ki de sizin başka bir stiliniz varsa o da olabilir. Şöyle iyice yumuşatıyorum. Git gel yapıyorum iyice. Bakalım olmuş mu? Olmuş, yeter. Biraz da yapalım. Limonu ben şuradan kesiyorum ki daha geç ömrü bitsin. Şuradan kesiyorum. Şunu koyayım çünkü damla falan akacaktır. Üstüne ne kadar aktığını görmek adına şöyle şunu sıkayım. Çok az, fazla olmasın. Tamam. dört beş damla yeterli. Bunu da böyle kapatıyorum. Varsa böyle bir tane kürdan sıkıştırın. Ömrü daha uzun olur. Şöyle kenarda dursun bu. Sonra diş macununa geçelim. Diş macunu da bir seferlik olsun yeter diye düşünüyorum ben. Şöyle. Bir seferlik oldum. Bence yeter. Kapatayım. Şimdi iyice karıştırıyorum. İyice. İyice karıştırıyorum.
İyice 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 yemesini istiyorum. Eğer limondan ağzınızın tadı bozulmayacaksa biraz daha sıkabilirsiniz. Yani biraz değişik bir tad oluyor. Ekşi bayağı oluyor. Kahveyle birleşince biraz değişik tadı oluyor. Ama yapın, faydası olacaktır mutlaka. Tabii ki de yapmak isteyenler, kendine özen gösterenler yapabilir. Diş fırçasına biraz daha çok gelsin ya da sıvı olsun istiyorsam çok az daha, bir dört beş damla daha yaptım. Bir seferlik dört beş damla yeter. Çünkü ben iki seferlik yaptığım için, yani etrafa bulaşık olur dediğim için biraz daha yaptım. Limon damlattım. Yani iki seferlik yapacaksanız sekiz on damla limon damlası yetecektir. Sonra da bunu diş fırçasıyla alıp dişinize uygulayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine iyi bakmayı unutma. Görüşürüz diğer videolarda. Takipte kal. See you later.